Sufiler bilgideki artışın söz konusu sınıflara dönük ilahi tecelliden kaynaklandığını bilir. Çünkü onlar keşif olunan şeyi inkar edemez. Arif olmayanlar ise artışın farkına varır fakat onu kendi düşüncelerine nispet ederler. Arif olmayanlar. Evet, bu bilgilerindeki artışın farkına varırlar ama işte ben şöyle yaptım, böyle yaptım da şu çalışmayı yaptım da şu bilgiyi edindim de ondan böyle bir bilgi artışım oldu, arttı derler. Bunun farkında değiller. Gene kendilerinden bilirler yani arif olmayanlar. Bunların dışındakilerde bir artış görür fakat bilgilerinin artmasını istediklerinin farkında olmazlar. Onlar ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir. Ayette şimdi belirtiyor. Ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlamış olan kavmin durumu ne kötüdür. Buradaki yalanlama bilgideki artışın ve onun kaynağının yalanlanmasıdır. Artışı kendi düşüncelerine nispet edenlere şaşılır. Böyle bir insan bir meseleyi düşünme, inceleme ve araştırmasının zikrettiğimiz tecelliden kaynaklandığını bilemez. Binaenaleyh araştıran kişi sadece teorik düşüncenin iliştiği ve öğrenmek istediği şeyle ilgilidir. Bu nedenle de hal ilminden perdelenir. Böyle birinin bilgisi artar fakat o bunun farkında değildir. Bir tecelli gerçekleşip Ez-Zahir ismiyle nefsin batınına yönelik olursa, idrak maddelerden soyut anlam ve hakikatler aleminde basiret yani iç göz ile gerçekleşir. Bunlar naslar diye ifade edilen şeylerdir. Çünkü nas hiçbir şekilde kuşku bulunmayan ve herhangi bir şekilde ihtimal taşımayan şey demektir. Bu ise ancak maddelerden soyut manalarda ve hakikatlerde olabilir. Bu durumda manaların bilgisine ulaşmak isteyen kimse düşünme yorgunluğundan rahata ermiş demektir. Ve tecelli vesilesiyle ilahi ilimlerde, sır ilimlerinde, batın ilimlerde ve ahiretle ilgili ilimlerde onun hakkında bir artış gerçekleşir. Bu hal bizim yoldaşlarımıza özgüdür ve artışın sebebi budur. İlimlerdeki eksilmenin sebebine gelirsek. Bu konuda iki durum vardır. Bunlar yaratılışın aslında, şimdi ilimlerdeki eksilme, kişideki ilimlerdeki eksilmenin sebebini anlatıyor. Neden eksilme olur? İki durum vardır. Bunlar yaratılışın aslında mizaçtaki kötülük ya da bilgiye ulaştıran güçteki gezici geçici bozulmadır. Neymiş? Mizaçtaki kötülük. Kişinin mizacı kötüleşirse, ahlakı, huyu kötüleşirse bu sefer bilinenlerde eksilme oluşuyor. İşte biliyordum unuttum hesabı var ya, daha önce öğrendiği şeyleri hakikatlere dair unutmak. Bu mizaçtaki kötülük ya da bilgiye ulaştıran güçteki geçici bozulmadır. Bilgiye ulaştıran güç. Yani biz o bilgiyi almışız, beyne kaydetmişiz, beyinde kayıtlı bulunmakta. Lakin o beynin ilgili bölümünden ihtiyaç duyduğumuzda o bilgiyi çağırıp açığa çıkaramıyoruz. O zaman burada bir beyinden o bilgiyi açığa getirmeye dair o beynimizin çalışma mekanizmasında bir bozukluk var. Geçici bir bozulma var. Fiziksel bir durum. Ya da kimyasal bir durum diyelim, neyse. Yaratılıştaki kötülük değiştirilemez. İnsanın yaratılışındaki kötülük değiştirilemez. Daha önceki dersimizde anlattığımız mevzuat. Huylar değişmez.
Değişim demek.
Hızır öldürdüğü çocuk hakkında şöyle demişti Hızır Aleyhisselam. Hatırlayalım. Daha önceki sohbette de belirtmiştik. Ne demiş Hızır Aleyhisselam? O kafir yaratılmıştı. Tokatı vurdu öldürdü ya. Hazreti Musa da karşı çıktı. Sen ne yapıyorsun? O ufak çocuğu niye öldürdün diye. Hazreti Musa'nın şeriatına göre e, ufak savunmasız insana yaptığı hareket zulüm gibi gözüküyordu değil mi? Ufak çocuğa vurup öldürmesi. Ama Hızır Aleyhisselam Allah'tan aldığı bilgiyle yaptı bunu. Bir hakikate binaen, ledün ilmine binaen. Evet, burada diyor ki o kafir yaratılmıştı dedi Hızır. Bu husus yaratılışın aslı bakımından söylenmiştir. Bilgideki eksilmenin geçici sebebi algı gücündeki tıp ilmiyle giderilebilir. Tıp ilmiyle, yani tıbben bir müdahaleyle bu bilgideki eksilmenin algı gücündeki sebebi giderilebilir diyor. Yani hafızadaki bilgiyi çağırmada bir sıkıntı yaşıyorsak, halbuki o bilgiyi edinmişiz. Kayıtlı, beynimizdeki hafıza bölümünde kayıtlı. Fakat hafızadan çağırmada bir sıkıntımız var. O zaman bu tıp, bu geçici hastalık tıp ilmini ilgilendiren bir mevzuysa tıbbi bir müdahaleyle, işte onunla alakalı ne ilaç kullanılacaksa ya da nasıl bir müdahale yapılacaksa bununla giderilebilir diyor. O hafızadaki bilgiyi çağırmada olan bozukluk, eksiklik. Nefiste ise şayet, yani algı gücünde ise tıp ilmiyle giderilecek. Eğer nefiste ise ve başkanlık sevgisi, arzulara uymak ve benzeri bir huy insanı şeref ve mutluluğunu bulunduğu bilgileri elde etmeden alıkoyuyorsa, nefisten kaynaklanan bir durumsa, bu da hakkın çağrısıyla kalpten silinebilir. Ve kişi doğru düşünceye yönelir. Bunun tedavisi de böyledir. Eğer nefisten kaynaklanıyorsa bu öğrendiğin bilgiyi tekrar çağırıp da onunla amel etme, hafızada kayıtlı olan bilgiyi açığa çıkarıp da o şekilde hareket etme nefisten kaynaklanıyorsa şayet, o zaman da diyor hakkın çağrısıyla kalpten silinebilir ve kişi doğru düşünceye yönelir. Hakkın emirleri istikametine yönel, bu hastalığını böyle tedavi edersin nefisten kaynaklanıyorsa. Anlar ki dünya yolcu için bir konaklama yeri ve geçilmesi gereken bir köprüdür.
Evet, dünya hayatı, biz yolcuyuz. Bizim için bir konaklama yeri ve geçilmesi gereken köprü. Hatta başka bir ciltte der ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, madem ki dünya geçilmesi gereken bir köprü, hatta şunu da söyler, tabir edilmesi gereken bir rüyadır. Dünya hayatı. Tabir edilmesi gereken bir rüyadır. Geçilmesi gereken bir köprü olması hasebiyle der ki insan hiç köprünün üzerine ev kurar mı? E gelip geçeceksin sen onu. Senin amacın o köprü üzerinde yaşamak değil. Senin yurdun değil orası. Baki kalacağın yurdun değil. Orası bir köprü. Baki yurduna doğru yapacağın yolculukta geçmen gereken bir köprü dünya hayatı. O zaman köprü üzerine ev kurar mı der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Yani dünyada kalacakmış gibi bu çaban, bu gayretin, bu uğraşın niye? Kalmayacaksın ki dünyada. Gideceksin. O zaman burayı bir köprü gibi gör. Gideceğini bil. Gideceğin yere yap yatırımını. Amacın gayen o olsun. Evini orada inşa et. Evini burada inşa edersen o buradan zaten geçip gideceksin köprüden. O ev kalacak orada. Sana bir faydası yok. Burayı iyi anlamak lazım. Demek ki dünya hayatı aynı zamanda Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diğer ciltlerde şunu da söylemekte. Yani hangi diyarda ne kadar kalacaksan o diyar için çalış. İnsan dünya hayatındaki kalacağı zamana baktığı zaman ahiret hayatında o sonsuz hesap edilemeyecek ahiret hayatına kıyas edildiği zaman kıyas dahi edilemez yani. Belki de bir yüz yıllık ömrün, insan ömrünün yanında birkaç saniye diyelim. O bile değil de düşünelim, yüz yıllık yaşayan bir insanın birkaç saniyelik, iki üç saniyelik, üç beş saniyelik ömrü ne ise işte bu dünya hayatında geçirdiğimiz zaman da ahiret hayatındaki zamanımıza göre, oradaki yaşantımıza göre hükmü o. O gibi düşünelim. O zaman şu üç saniyelik, beş saniyelik bir zamanda dişimizi sıkıp Allah'ın emri istikametinde bir güzel ameller işleyerek hayatımızı yaşamak gayesiyle uğraşmamız lazım.
İnşallah.
İnşallah. Buradan bize işte nasihat ediyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Dünya hayatı bir köprüdür diyor yani. Bunu bil. Dünya yolcu için bir konaklama yeri ve geçilmesi gereken bir köprüdür. Bir konaklama yeri ve köprü olan bu dünya hayatında insan düşünceyi doğru düşünceden ve ilahi ilimleri elde etmeden alıkoyan doğal arzulardan uzaklaşıp bilgiler, güzel huylar ve temizlik gibi yüce mertebenin özellikleriyle burada nefsini bezemediği sürece ebedi mutluluğa uğraşamaz. Böylelikle bu yola girer. İşte bu da nefiste bulunan özellik, bilginin eksilme sebebidir. Nefsindeki eksilme sebebindeki tedavisi budur diyor yani. İnsan bunu unutursa nefisteki eksiklik budur. Bunu hatırla. Kendilerindeki eksikliğin insan adına ayıp sayıldığı ilimler ile ilahi ilimlerden başka ilimleri kastediyor değilim. Yoksa gerçek ortada bir eksilmenin olmadığını bildirir.
Duyularının verisi ve nefsinde ve düşüncesinde hallerinin başkalaşması yönünden insanın bilgileri sürekli artar. Bilgide sürekli bir artış var. Şu halde insanın bilgileri sürekli artar. Fakat bu artışta fayda yoktur. Zan, kuşku, düşünme, bilgisizlik, gaflet ve unutma, bütün bunlarla ve benzerleriyle ilgili bilgi meydana gelmez. Bütün bunlarla ve benzerleriyle bilgi meydana gelmez. Yani zanla, kuşkuyla, o tür düşünceyle, bilgisizlikle, gafletle, unutmayla insanda bir bilgi meydana gelmez. Başka bir ifadeyle zan, kuşku, bakış, bilgisizlik ya da gaflet veya unutmaya dayalı olarak hüküm verdiğin sürece bilgiden söz edilemez. Aynı zamanda Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şunu da zikretmekte. Unutmanın sebeplerinden birisi de amel etmemek. Bildiğinle amel etmemek. İnsan bazen diyor ya işte hakikatlere dair bir takım kitaplar okuyor. Bir bilgi sahibi oluyor. Belli bir zaman geçtikten sonra unuttum diyor mesela. İşte bu unutmak amel etmemekten kaynaklanıyor. Oysa ki öğrendiğimiz o hakikatlere dair mevzuyla her daim amel eder olsak, iç alemimizde, dış alemimizde o bilgiyle amel eden bir halde yaşantıda olsak, o zaman onu unutmamız da mümkün olmaz.